Merhaba arkadaşlar, ben Clash Royale'den Yiğit, sizlerle bir videoda daha birlikteyiz. Gördüğünüz gibi altıncı arenayım. Ee, son yaptığım iki savaşı da kazandım. O ödül de aldım. otuz taş oldu. Ee, bugün sizlerle klan sandığı için kupa şey taç kasmaya devam. Ee, şöyle bağış yapayım. Zaten üç tane bağışlamışım. Ee, ve taç sandığı da açacağız arkadaşlar. Klan sandığının bitmesi ne yazık ki bir gün on dört saat kaldı ve arkadan sesler gelebilir. Onun için de üzgünüm. Ee, sekiz kupa sonra ikinci e, sandık. Bir durdurmam gerek arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Özür dilerim bu sorun için. Ee, ne diyordum? Heh, evet, taç kasacaktık. Ee, yine durdurmam gerek arkadaşlar. İçeri biri gir- giriyor ikide bir. Çok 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 özür dilerim. Zaten bir şey yapmayacağım o sırada. Bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Kardeşler gerçekten bazen çok hiç ses hiç bizi dinlemiyor. Kardeşi olanlar zaten beni anlar. Hiçbir şeyinizi dinlemiyorlar. Yani çık diyoruz, çıkmıyorlar. Yapma diyoruz, bizim inadımıza yapıyorlar. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Savaşa girelim. Devam. Sıfırdan efsaneviye serisi yine söylemeyi unuttum. Balon. Arkadaşlar yine arkadan sesler gelebilir. Bu videoda ikinci söyleyişim biliyorum ama bu sefer gerçekten çok var. Ee, yine özür dilerim. Siz de diyeceksiniz ki özür özür nereye kadar, ama gerçekten az kaldı. Bir süre sonra bu gürültüler olmayacak. Ee, ama sıfırdan efsanevi serisinde birkaç gün içinde bitirmem gerekecek arkadaşlar. Çünkü e, İstanbul'dan gidiyorum pazartesi günü. E, on beş tatilin geri kalanını da evde geçireceğim. Ya da bilmiyorum, belki bir Mersin'e falan da gideriz. Mersin'e gittiğim sıralarda video çekemeyeceğim. Gerçi belki çekmenin bir yolunu bulabilirim ama çekemeyeceğim diye biliyorum. Çünkü yani bilmiyorum işte, nedeni yok. Orada çekemeyeceğim. Hmm. Yavru ejderha öl öl. Oo tamam. Bu alev topunu boş çalışan şey için kullanmak istemiyorum. Cadı attı, tamam. Bu cadı aslında bizim karımız. Oo. Müthiş.
Öl geber cadı. Oh be. Ee, bir balon daha sal, salacağım. Yok salmayacağım. Prens çakacağım. X-O'yu da altı iksir çok pahalı bence. O yüzden kullanmıyorum. Yine de kötü bir kart değil. Çok iyi de sayılmaz bana göre. Evet, iki kat iksir olunca oyun hızlandı. Ee, dev artı balon. Balonu yanlış yere saldım ya. Şimdi yavru da geliyor. Yavru. İskeletler geberin. İskeletlere yaşam yok. Değeriniz yok sizin dünyada. Aha. Aha tarayacak X-Ray'i. X-Ray'i da yani, e, taradım mı müthiş tarıyor ya. Hadi inşallah alev topu, alev topu falan olsun bu. Aha. O yavru var ya. Aa, şu kuleyi de almıştık değil mi? <laughs> Ben ne diyorum? Evet. Şimdi taç sandığı açacağız. Arkadaşlar e, benim efsanevi sandık için ya şey efsanevi diyorum ya. Klan sandığı için bildiğim bir yöntem var. İşe yarıyor mu bilmiyorum. Denemedim daha önce. Belki taç sandığı için de yarayabilir. Bir deneyeyim. Şöyle arkadaşlar. Büyük harflerle L efsanevinin İngilizcesini yazıyorsunuz arkadaşlar. Legend şunu sileyim. Hmm. Legend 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 evet böyle oluyor. R R. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Bence işe yaramıyor ama ben de ümitlendim biraz. Felaket Kulesi açıldı. Güzel. Çok işe yarayan bir kart. Cehennem Ejderhası'nın kulesi gibi bir şey. Gerçi Felaket Kulesi e, Cehennem Ejderhası'ndan daha önce çıktı. E, Cehennem Ejderhası Felaket Kulesi'nden özenti. Neyse açtım.
Baktım taş koy. Evet, son savaş, bunu yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdiden hazırlanın yani. Zaten biliyorsunuz siz benim videolarımı çok uzun olmuyor genelde. Yani ben bence çok uzun videolar çok izlenmiyor. Bana göre. Gerçi size göre değişir ama benim fikrim. Neyse, ben adam hiçbir şey hiçbir şey atmadı dedim. Adam gitti ateş ruhları attı. Şimdi ne yapayım ya? Allah'tan adam mızraklı atmadı. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Yok, en iyisi ben susayım. Susayım ben. Adam iyi ki de mızrak, işte adam hiçbir şey yapmadı diyorum. Geliyor ateş ruhları atıyor. İyi ki de mızraklı atma diyorum. Adam geliyor mızraklı atıyor ya. Beni dinliyor mu bu adam? Allah Allah. Adamın asabını boz bozmayın arkadaşlar. Adamın enderi dört, bizim sıradanımız. Acaba bu sıradanı sıradanı Allah seni. Aklımdan geçirdim şimdi iskelet olsun. Mecbur yapmak zorundayım. Sana sana al. Şimdi yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam, düşman öldü. İskelet çıkar. Vurma. Allah seni ya. İskelet çıkar diyor, çıkarmıyor. Vurma diyor, vuruyor. Başlarda illa çıkar. Yo. Öyle attı. Aha, silahşör işliyor. Patlatmak zorundayım. Oldu. Abi. Şöyle. Ah. Abi ama sen beni sıkıştırıyorsun bak. Sen beni sıkıştırıyorsun. Demeye bile kalmadan oyunu bitirdi. Ee, of dokuz dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.